Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosu daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arda arda Dragon Mania videosu tabii ki. Neden? Çünkü Roblox hala kapalı arkadaşlar. Umarım açılır arkadaşlar. Roblox'u açılmasını istiyoruz tabii ki. Bu videoya da sizden güzel bir tane beğeni, bir tane abone istiyorum arkadaşlar. Sesimizi duyurmamız gerekiyor. Yapıştırın diyorum arkadaşlar like'leri ve biz de arkadaşlar trend videoları girelim ve sesimizi duyuralım arkadaşlar. O yüzden de yapıştırın like'leri diyorum arkadaşlar. Bugün Dragon Mania'da ne yapacağız hemen açıklıyorum size arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ben arkadaşlar üç bin aboneye ulaştım bildiğiniz üzere arkadaşlar. üç bin aboneye de geçtik hatta arkadaşlar sizin sayenizde ve daha fazla aboneler olsun istiyoruz ve üç bin aboneye özel bir şey yapmamıştım. Bugün de arkadaşlar üç bin aboneye özel arkadaşlar biriktirdiğim kart paketleri dükkanda arkadaşlar açmak istiyorum. dört yüz yirmi yedi tane kart paketim var. Burada çok güzel bir tane indirim var. Bu da denk geldi arkadaşlar. Bunu da hemen yapmak istiyorum. Tabii ki arkadaşlar depomuza baktığımızda bütün ejderlere yavrulattık. Artık yeni ejder yok. Bunlar zaten arkadaşlar bende var olan ejder, çifter çifter çıkan ejderler. Gördüğünüz gibi bunları satabiliyoruz. Burada yumurtlatabiliyoruz arkadaşlar. Ama bunlar şimdi dursun depomda arkadaşlar. Goblin ejder ya aga be. <laughs> Gördüğünüz gibi bunu da çıkarmıştık. Gördüğünüz gibi bir sürü ejder var burada ama hepsi bende var olan ejderler. O yüzden de bunları şimdi satmak da istemiyorum. Kalsın burada arkadaşlar. Belki ileriki zamanda bunları yavrulatırız. Mavi ejderimi kesinlikle çift yapmak istiyorum. İki tane mavi ejderim olsun istiyorum arkadaşlar. Kronopango ejder var hala burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi var olan ejderleri koymadım. Bir tane efsanevi varmış. Dinamo ejder arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar çifter çifter olan ejderler. O yüzden de artık kalmadı ejderim, yavrutacak yeni ejderler arıyoruz arkadaşlar. Bugün de üç bin aboneye özel gördüğünüz gibi dükkanda kart paketlerimi açmak istiyorum arkadaşlar sizlerle birlikte. Bakalım yeni ejderler gelecek mi arkadaşlar, merak ediyoruz tabii ki. Umarım yeni yeni ejderler yakalayabiliriz. dört yüz yirmi yedi tane kart paketi de fena değil arkadaşlar. Sizde ne kadar kart paketleri var bilmiyorum ama ben bayağı biriktirdim arkadaşlar. Bugüne sakladık. Haydi bakalım üç bin abone özel arkadaşlar. Size de çok teşekkür ediyorum gerçekten. Abone olmayı da hala unutmayın arkadaşlar. Daha da fazla olmamız gerekiyor ve beş bin aboneler, on bin aboneler istiyoruz tabii ki kanalımızda ve çoğalmak istiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi rastgele açalım bakalım kart paketlerimizi ve bakalım neler gelecek. Bol şans dileyin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki normalde bu tarz şeylerde abinizde çok fazla şans olmuyor. İnşallah güzel şeyler yakalarız diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım let's go diyelim bakalım. İlk paketimizi açmak istiyorum. Geri sayımımızı yapalım. İlk pakette üç, iki, bir dedim ve şimdi bastım arkadaşlar. Haydi bakalım açmak için dokun diyor.
Patlatalım bakalım arkadaşlar ne çıkacak içinden, güzel bakalım. Bunlar var olan ejderler, bende olan arkadaşlar. Şu an sadece kurabiye ejder geldi. Olsun, sıkıntı yok. Dediğim gibi onları da saklayacağım ve ben kart paketlerine devam edeceğim arkadaşlar. Umarım güzel şeyler yakalarız arkadaşlar. Haydi açıyoruz, paketleri açıyoruz. Oydo, bir tane efsanevi geldi ama bu da vardı bende arkadaşlar. Bu da yirmi dokuz olmuş. Ne var burada? Bir tane bende olmayan var mı? Yok galiba. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım İnşallah güzel şeyler yakalarız arkadaşlar. Haydi bir şans dileyin abinize ya. Haydi gelsin bakalım. Güzel, bende olmayanları istiyorum arkadaşlar. Let's go. Haydi bakalım üç bin aboneye özel parçaları açıyoruz arkadaşlar. Kartları açıyoruz arkadaşlar. Cappuccino ejder varmış burada arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Bastık arkadaşlar. Devam ediyoruz ve haydi açmak için dokun dedi ve hızlıca açıyoruz arkadaşlar. Devam. Goblin çıktı yine. <laughs> Goblin, çirkin Goblin ejder. Güzel ama ben seviyorum Goblin ejderini de arkadaşlar. Mükemmel. Şu an hala arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir tane ejderimiz yok ama devam edeceğiz arkadaşlar. Pes etmek yok bakalım arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler çıkartırız diyorum. Haydi gelsin. Hep aynı ejderler geliyor buraya arkadaşlar. Neden böyle oluyor? Güzel ejderler istiyoruz. Haydi ben de olmayan ejderler versin bana oyun istiyorum. Yine Goblin ejder çıktı arkadaşlar. Bir tane muhafız ejder yakaladık arkadaşlar. Bu da bende var olan kanguru ejder geldi üstüne üstelik arkadaşlar. Olsun, bunlar da çifter çifter ejderler olsun, bizde de sıkıntı yok. İleriki zamanda onları da yavrulatırız. Bakalım muhafız ejder. Aha, bende yokmuş muhafız ejder arkadaşlar. Ben nasıl kaçırdım bunu? Muhafız ejderi çıkardık. Efsanevi muhafız ejder bende var sanıyordum ya. Nasıl olmaz arkadaşlar bende muhafız ejder. <laughs> Arkadaşlar bunu çok görmüştüm ben. Niye bunu hatırlayamıyorum arkadaşlar. Ama güzel bir tane efsanevi muhafız ejder geldi kart paketlerinden. Güzel arkadaşlar, muhafız ejder. Efsanevi bir ejder çıkarttık. Güzel arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Tabii ki devam edeceğim arkadaşlar. Bir tane muhafız ejderi aldık. Güzel. Basıyoruz arkadaşlar. Devam bakalım arkadaşlar. Güzel bir tane daha ejder istiyorum arkadaşlar. Muhafız ejder devam ediyor arkadaşlar gelmeye. <laughs> Ama bir tane daha goblin geldi ya. <laughs> Arkadaşlar goblin ejder gelsin ya, sıkıntı yok. Seviyoruz goblin. Gerekirse bir adayı komple goblin yaparız arkadaşlar. <laughs> O da güzel olur ha, şaka maka. Goblin ejder, full goblin ejder olsa ya bir ada mükemmel olmaz mı arkadaşlar? Hadi bakalım devam edelim bakalım şimdi güzel bir şekilde devam açalım arkadaşlar paketlerimizi. Muhafız ejderi ben neden öyle hatırlayamadım arkadaşlar? Gerçekten şu an kendimi de şaşırdım. Normalde bütün ejderlerimi hatırlarım. Muhafız ejderi biz çıkardık zannediyorum. Oysa ki çıkartmamışık ama güzel oldu çıkartmamız. Gerçekten mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım. Aa, burada da bir tane ejder var. Bu bende var mı arkadaşlar? Hatırlayamıyorum artık. Ejderlerimi tanıyamıyorum. Ne oldu bana arkadaşlar? Bana tatil yaramadı mı? Ne oldu? Bütün hafızamı kaybetmişim.
<laughs> Arkadaşlar güzel. Devam bakalım arkadaşlar. Açalım. üç bin aboneye özel dediğim gibi güzel şekilde kart paketlerimizi açıyoruz arkadaşlar. Mu muhafız ejderi yakaladık. Güzel bir şekilde arkadaşlar, o da on numara beş yıldız oldu. Tören ejder geldi ardından. Güzel tören de vardı bende ya. Onu hatırlıyorum. Tören ejder kesinlikle var olan ejderlerden bir tanesi. Haydi bakalım. Let's go arkadaşlar. Oydo. Bir tane daha efsanevi geldi. beş tane daha gelirse buradan güzel bir şekilde bunu da alırız. Bakalım arkadaşlar, ejderleri göreceğiz birazdan. Neler gelecek arkadaşlar. Devam açıyorum. Oydo, iki tane daha muhafız geldi arkadaşlar. Şu an muhafız sürekli geliyor. <laughs> O yüzden demek ki hatırlıyorum arkadaşlar ben bunu çıkardığımı. Arkadaşlar devam. Kart paketlerini açıyoruz. Biriktirdik. Bugünler için biriktirdik ve mükemmel kart paketlerini açıyorum. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Let's go. Bol şans dileyin. Arkadaşlar yeni ejderler istiyoruz. Haydi gelsin yeni ejderler. Yavrulatmak için hazır olsun diyoruz arkadaşlar. Yoksa yanarız diyorum arkadaşlar. Yeni ejderler gelmezse bakalım. Tören ejder bir daha çıktı. Bu da çok güzel bir ejder arkadaşlar. Bunu da başarılı yapmışlar gerçekten. Seviyorum tören ejderi. Goblin tekrardan <laughs> Goblin geldi arkadaşlar. Ya gerçekten Goblin'e hep gülüyorum arkadaşlar ya. Devam edelim tabii ki şimdi arkadaşlar. Basalım kart paketlerini açtık. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Gelsin. Cappuccino ejder yükseliyor. Ben de Cappuccino yok sanırsam arkadaşlar. Hiç hatırlamıyorum ya şu an. Gerçekten bakalım. Kafalar yanmış, beyinler sulanmış arkadaşlar. Devam edelim tabii ki şimdi. Haydi let's go. Yeni ejder gelirse bakacağım yine depom arkadaşlar. Ben de var olan ejder mi yoksa değil mi arkadaşlar? Devam. Haydi biraz daha Cappuccino versin. Cappuccino çok veriyor şu an arkadaşlar. Zaten özel bir durumla Cappuccino'yu veriyormuş zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel. Bir tane daha ejder geldi sanki. Samuray ejder kesinlikle var ejder. Mumya ejder bende olan ejder arkadaşlar. Kesinlikle bakacağım yine de arkadaşlar. Yine de bakacağım, kontrol edeceğim. Bazen kafalar gidiyor. İşte bakın gördüğünüz gibi sadece muhafız ejderde burada altın yok. Diğerlerinde altın var. O yüzden de burada kesinlikle muhafız ejder olmadığını anlıyoruz arkadaşlar. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim arkadaşlar. Şimdi kart paketlerini açmaya devam diyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım bastık. Daha bir sürü kart paketi biriktirmişim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Alırız ya, bir tane daha ejder alırız arkadaşlar. Let's go. Basıyorum. Hızlı şekilde açıyorum arkadaşlar. Devam diyelim bakalım. Yine bol şans istiyorum sizden. Bakın arkadaşlar, bana mücadeleci ejder geldi bu sefer. Bu da var bende. Mücadeleci de bende var arkadaşlar. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Var olan ejderler de gelsin isterim tabii ki arkadaşlar. Dediğim gibi belki çifter çifter de yumurtlatabiliriz arkadaşlar. Goblin yine geliyor ya. <laughs> Goblin sürekli çıkıyor arkadaşlar. Devam edin arkadaşlar. Siz de burada kart paketlerini açmadıysanız arkadaşlar açın, mutlaka açın arkadaşlar. Çok güzel ejderler yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Çifter çifter de olsa yavrulatın, lazım da oluyor arkadaşlar. Bazen haftanın ejderi için veya arkadaşlar ayın ejderi için başka başka kombinasyonlarla deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. İki tane ejder olursa elinizde avantajlı bir durum arkadaşlar. Bu da sıkıntı yok yani, iki tane ejder olsun haritanızda sıkıntı yok. Katil ejder geldi bu sefer. Bu da var bende. Katil ejder de var. Devam edelim arkadaşlar. Let's go arkadaşlar. üç bin aboneye özel kart paket açılışımıza devam arkadaşlar. Bir tane daha ejder istiyorum. Yine tören geldi. Teron, törenden bir sürü oldu arkadaşlar gerçekten. Devam. yüzde yirmi indirim varmış. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu da yüzde yirmi indirim. Güzeldir bence. Devam arkadaşlar. Açmak için dokun diyor. Ve şimdi cappuccino yükseliyor birer birer. Daha fazla vermesi lazım bence. Böyle beşer beşer verirse çok güzel olacak. Haydi bakalım arkadaşlar. Bastık ve işte bir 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 oluyor ama sıkıntı yok. İlerliyoruz güzel bir şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Bastık arkadaşlar. İstiyoruz. Bir tane daha efsanevi gelirse çok güzel olur. Gargoyle ejder arkadaşlar. Hmm. Gargoyle ejderi şu an hatırlayamadım bakın. Hatırlayamadım. Şimdi hemen depoma bakacağım. Gargoyle bende var mıydı arkadaşlar? Yok işte, güzel. Bir tane daha ejder yakaladık. Gargoyle ejder arkadaşlar. Çünkü bunu hiç hatırlamıyorum. Çok güzelmiş yumurtası. Evet, çok güzel. Mükemmel bir yumurta. Gargoyle ejder arkadaşlar. Mükemmel. Devam tabii ki arkadaşlar. Yılmıyoruz, pes etmiyoruz ve kart paketlerini açmaya devam arkadaşlar. Cappuccino da gelecek. Merak etmeyin, bence gelecek arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Gargoyle'i de aldık. Çok güzel oldu. Goblin çıktı yine. Goblin güzel. <clears throat> Bir sürü goblinimiz de oldu arkadaşlar. Dediğim gibi oluyor galiba arkadaşlar. Bir tane adayı komple goblin mi yapacağız? Ne yapacağız bilmiyorum ama arkadaşlar gargoyle'i aldığımı da sevindim. Şimdi devam edelim. Şimdi bastık arkadaşlar. Ne çıkıyor içinden? Bir tane daha basıyorum ve cappuccino çok az kaldı arkadaşlar. Devam. Devam. Bas. Bas. Gelsin. Hep birer tane veriyor. Böyle beş on tane verse çok güzel olacak. Yine bir verdi arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar alabilecek miyiz? Şimdi hemen açmak için dokunuyoruz tabii ki. Bir tane muhafız ejder çıkarmıştık. yirmi iki oldu cappuccino arkadaşlar. Bakalım gelecek mi şu cappuccino ejder? Ben de olmadığını tahmin ediyorum cappuccino'ya bakmadım ama sanki cappuccino'yu çıkartmamıştık arkadaşlar. Paladin ejder geldi. Paladin ejder var bende arkadaşlar. Kesinlikle Paladin ejderi aldığıma eminim arkadaşlar. Bakalım. O yüzden şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi basıyoruz yine açmak için dokun. Bakalım yirmi üç oldu. Çok istiyormuş ya gerçekten cappuccino. Ya ben bu cappuccino'ya bakacağım. Aklımda kaldı arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz arkadaşlar. Cappuccino ejder ben de sanki yok diye hatırlıyorum. Hemen buraya basıyoruz.
Cappuccino ejder. Kap yazalım bakalım böyle mi yazılıyor? Yok. Bakalım normal yazalım. Kap yazalım, böyle yazalım. Burada da yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cappuccino ejder bende olmayan bir ejder sanki arkadaşlar. Devam edelim hemen hızlıca kart paketlerini açmaya arkadaşlar. iki yüz altmış üç tane kaldı. Bakalım arkadaşlar gelecek mi? Merak ediyoruz. yirmi beş oldu. O güzel. Sürekli gelse. Ninja ejder geldi arkadaşlar. Ninja ejder bende vardı. Ninja ejder çok güzel bir ejder. Sevdiğimiz bir ejder. Ninja ejderi de aldık arkadaşlar. O da güzel bir ejderdi. Let's go diyelim bakalım. yirmi altı oldu gerçekten. Goblin çıktı yine. <laughs> Yine Goblin. Yine Goblin. Ve yine Goblin diyoruz arkadaşlar. Hep Goblin çıkıyor. Bakalım arkadaşlar. Devam edelim şimdi hızlıca. Burada bakalım geliyor mu? Haydi bakalım. Devam işte arkadaşlar. on numara beş yıldız iki yüz elli beş tane kart paketim oldu arkadaşlar. Şimdi burada yavaştan videoyu kapatacağım. Ama tabii ki bunun part ikisi gelecek. Ben burada arkadaşlar Cappuccino'yu çıkartacağım. Sürem doldu çünkü arkadaşlar. Biraz fazla uzatmak istemiyorum videoları. Güzel şekilde yavaş yavaş ilerlemek istiyoruz arkadaşlar. Burada yavaştan videoyu kapatacağım. Ama tabii ki devam edeceğiz. Bir sonraki partta arkadaşlar açılımını devam yapacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizden bu videoya güzel bir tane like istiyorum. Yapıştırın diyorum arkadaşlar. Bir de abone atarsanız çok güzel olur. üç bin abone özel ikinci partta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.